Fıstığım.
altı kişilik misafirim geldiğinde bunu kullanıyorum. Bu altı kişilik. Günlük genelde kullanmadığım bir takım. Bir de böyle English Home'un dört kişilik bir takımım var. İki tane çiçekli, iki tane de boncuklu. Bunları da üst kata koyacağım. Bir tane böyle tatlı mı tatlı bir fincanım var. Bunu da tek bir tane şöyle yerleştireyim. Böyle bir tane küçük prensli var. İki kişilik bu da. Bunu da şöyle arkaya doğru koyalım ya.
Sonra yine iki kişilik böyle Karaca'nın bir takımım var. Farklı Galaxy serisinin bir koleksiyonuydu. Bunu da şöyle arkaya doğru koyayım. Hmm, en sevdiğim fincanlardan bir tanesi de bu. Bu da nereden almıştım? Ha, Karaca'nın bu da yine böyle. Sadece kulpu olmadığı için içimi biraz zor oluyor. De muhafaza edeceğim. En sevdiğim fincanlarımdan bir tanesi de bu. English Home'un çok tatlı ama ne yazık ki çok küçük ve ağzı büyük olduğu için kahvem hemen soğuyor. Ama yine de çok tatlı. Ve genelde günlük kullandığım fincan takımım bu. Hem boyutu güzel hem içmesi çok rahat. Yanına doğru koyuyorum. Bu da böyle. Bu da en sevdiğim ve günlük kullandığım dört kişilik bir şey. Bunu da Madame Coco'dan almıştım. Buna güzel yer kalmadı. Koyayım, şöyle koyayım. Umarım sığmadı. O zaman tabakların üstüne koyuyorum. Böyle yaptım. Şimdi kupalarım. Ha bir de şöyle kırıldı bunlar. Dörtlüydü. Üç tane kaldı. Kahve yanı su bardaklarım var. Pek kullanmıyorum açıkçası. Ara sıra. Kupalarıma bayılıyorum bu arada. Bunu English Home'dan almıştım. İki tane. Bu Migros'tan aldım. Touch Me'nin. Çok seviyorum. Bunlar English Home'du. Bunlar da English Home. Bu kocaman Noel'li bir kupa. Bu Karaca. Bunu BİM'den almıştım. Su bardağı bu. Ama buraya koyuyorum kahve içtiğim için. Bunları komşum hediye getirmişti. Bunları da soğuk kahve içmek için kullanıyorum. Eşimin ve benim baş harfim olan bu kupalar da Karaca'nın çeyizimi almıştım çok önceden. Bunları da çok seviyorum. Bunlar da bana sonbahar böyle kışı hatırlatıyor. L C Waikiki Home. Bunlar da Karaca'nın bardakları. Bunların aslında alt tabakları da var ama şu an çıkarmaya üşeneceğim. Onlar farklı bir yerde. Bu da çok tatlı bir cezve. Bunu da English Home'dan almıştım ama atıyor yani şurasında ve şurasında atık var. Ama yine de seviyorum. Bazen kahvemi ve sütümü bunda ısıtıyorum. Alt dolaba da böyle şekerler, kıtlama şeker, yani küp şeker. Erzincanlı olduğum ortaya çıktı. Biz kıtlama diyoruz. Çay. Aslında çaylarımı buna koyuyordum. Buna tekrar koyayım. Şöyle çayımızı koyalım. Şeker.
Bir de böyle ufak kahve yanı şeylerim var. <laughs> Sunumluk şekerliklerim var ama hiç kullanmıyorum. Almışım. Öyle bir misafir falan gelirse kullanırsam o da aklıma gelmiyor. Böyle bir düzen oldu.